Evet arkadaşlar, PES kadrosu böyle gösteriyorum şimdi. Bir saniye, PES'in açılmasını bekliyorum. Arkadaşlar, ben PES'i 60 FPS oynuyorum. Çok güzel şeyler yani. Ve açılıyor şimdilik. Eğer güncelleme gelmediyse, ha gelmemiş, tamam. Aha, bir tane de top açarız. Sizin şansınız artık, ben bilmiyorum. Neyden açalım? Bu sefer bundan açmayacağım. Bundan açacağım bir tane. Haydi inşallah güzel bir şey gelir. Ve bakıyoruz. 5 yıldızsa geçeceğim direktmen. 5 yıldız. Mane. Mane mi? Evet arkadaşlar, Mane çıktı sol açığa. Harika bir oyuncu. Sadio Mane. Evet. Oyuncu ayrıntılarına da bir bakalım. Böyle. Bir arkadaşımda da var. Adı Deniz. Hız ile hızlanması 95 mi 97 mi ne oluyor dedi. Çok iyi ya. Vallahi en iyisini çıkarttık. Yüzlük oluyor bu Mane. Gel şimdi bunu basmaya çalışalım. Eğer antrenman DP'si varsa. Bir bakıyoruz. Azıcık varmış. Basarız ama ya 14 şey geliyor. Basarız ya. Mane çünkü çok iyi arkadaşlar. Her şey olarak yani. Eylem otomatik dağıt. Ben böyle bırakıyorum. Kendisi dağıtıyor zaten. PES kadrom da böyle arkadaşlar. Kaleci Muslera, sağ bek Azpilicueta, bu Bremer, bu Pinnock, Robertson, Pinnock, Bremer, Azpilicueta, Muslera, Bernardo Silva, Pellegrini, Bruno Fernandes, Neymar Jr., Gnabry, Lautaro Martinez. Burada da böyle isimler var. En iyisi Messi, sonra Ronaldo, şöyle bir Raspadori, Antony ve böyle.